V I P bottles all on my table. My niggas with me, we stepping up. I got bad chicks and they able. These fools.
G T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta solo Egg Wars oynuyoruz. Yanımda solo olduğu için kimseler yok arkadaşlar. Ee, birkaç e, stok video yapacağım için e, hemen videoya girdim arkadaşlar. Yani video çekmek istedim hemen. O da Egg Wars istedim arkadaşlar. Burada demirler nerede ya? Ee, solo Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Egg Wars çok sevdiğinizi biliyorum. Ben o yüzden solo Egg Wars çekmeyi istedim arkadaşlar. Oley be, iki demir var. En sevdiğim base abi, iki demir olacak. Canım yine abi, iki demir olacak. Bunlar da bir. Tamam abi. Bunlar bir yükselsin. Evet arkadaşlar. Ee, nerede kalmıştık? Evet. Minecraft'ta e, Solo Egg Wars'tayız arkadaşlar. Bundan önce birkaç duyuru video, bir duyuru videosu gelmiş olmalı arkadaşlar. Ee, yani bunu büyük ihtimalle Perşembe günü izlersiniz. Perşembe günü yollayacağım bunu büyük ihtimal arkadaşlar. Siz Perşembe günü izlersiniz. Ee, Solo Egg Wars oynayacağız. Bakalım soloda nasılız arkadaşlar. Yanımızda kimse olmadan. Bezi, beziliğimiz falan nasıl? Eşli değil. O yüzden hemen şuradan şey al, kapat abi beyzi. Beyzi kapatmalısın. Beyzi kapatmazsan adamlar gelir. Soloda solo molo demez. Gelişmek demez. Pat pat pat. Bakın bize gelen var mı? Yok, hepsi kendi gelişiyor. Kazanacağız arkadaşlar. Bugün kazanmaya çalışacağız. Ee, inşallah kazanırız arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Bu arada arkadaşlar sağ üst kartlardan e, Eray kanalına ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, Eray'ın kardeş kanalımızın e, kanalına ulaşın arkadaşlar, Eray'ın kanalına. Onu desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. E, bizim videolarımız aynı zamanda onun kanalına da gelecek. Onun, onu da çekeceğiz. Hop hop lan. Koyun ya. Hoppa. Hop, hop. Tamam, biraz böyle şimdi böyle biraz kasılmamız lazım arkadaşlar. Yani bizim ortaya gitmemiz lazım. Neyse dur. Dur dur dur. Allah. Abi git sen, şuna bir kıralım. Dur kazma alayım bir tane arkadaşlar. Dur on tane şey yapalım. Ondan kazma alalım. Ya biraz lag var gibi duruyor bende de. Şöyle bakayım. Fazla fazla yok lag. Altın neredeydi? Şuradan biraz altın alalım. Ardından Aa, lag girdi, lag girdi, lag girdi. Bir dakika. Ha geçti, tamam. Şuradan bir tane diamond kazmamızı alalım arkadaşlar. Tamam. Bloğumuz da var. Biraz yemek alalım. Şuralarda yemek. Havuç almayacağım arkadaşlar. Havuç hem istemiyorsunuz hem de fazla doyurmuyor.
Ee, arkadaşlar son videolar çok güzel like gelmiş. Ee, gerçekten teşekkür ederim. Benim attığım son iki video Gizemli Adayla Hunger Games videosunda çok güzel bir like patlaması yaş yaş yaşatmışsınız arkadaşlar. Ee, teşekkürler. Ee, like'lar çok güzel arkadaşlar. Yani en yüksek like onlar almış. Ee, gerçekten teşekkürler arkadaşlar. Daha çok böyle. Aa, geldik mi lan hemen? Ona gelmemişiz, o daha çok varmış. Yumurtası kırılmaz değil mi ya? Hemen diamond up zaten kıracağım yolu. Hadi bakalım. Bir de buraya mı yol yapacağız abi ya? Böyle bir şey mi var? Hemen şöyle bir yol yapalım da. Ben korkuyorum yumurta kırılacak falan diye. Tak tak gidiyor hepsi arkadaşlar. Şöyle şuna da gidelim. Buna da gitmemiz lazım. Ağzına kadar, yoksa uçarız yolda. İyi, bize gelen yok şu an. Ortada biri var mı? Şöyle bir tane daha gel. Ya bu lag'ın nedeni hala anlamadım arkadaşlar. Bakayım bize gelen var mı? Yok. Şöyle şuraya geçelim. Tamam. beş tane lazım bize. beş tane. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Hiç beklemeden, hiç bekleme. Hiç abi, hiç bekleme. Hiç bek- zaten yolu kıracağım, kendime giden yolu arkadaşlar. Kasılmamız lazım. Solo arkadaşlar. Solo full taktiği taktiği önemli arkadaşlar. Hop, tak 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 kıralım hepsini şöyle. Bir yandan falan biri gelmiyor değil mi? Oh. Tamam, şöyle kıralım bunları da. Pat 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 hemen geçmemize bakalım, diamond'ımızı açalım. Tamam. Şimdi diamond aşağı katta. Bu ne lan? Git kardeş. Kırılmıyor değil mi bunlar? Bunlar kırılmıyor diye biliyorum. Kırılırsa ne güzel. Dur hemen bir kıralım arkadaşlar şunu, yoksa takılıp dururuz biz burada geçerken. Çok sinir bozucu bir şey. Hadi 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 kırıl ya. Bir de kırılmazsa var ya. Ne dedim ben? Bizim diamond nerede gençler? Diamond aşağı katta bir yerde mi? Aşağı kat mı var ki? Ağacın tepesinde mi lan diamond? Ha, şurada bir yerde yok. La bizim diamond nerede? Bize diamond koymamışsınız. Ulan bizim diamond... Aa, buradaymış ya lan. Allah, gidiyor hepsi teker teker. Abi bize gelecekler. Hemen gelişmem lazım. Biliyorsun, biliyorsun arkadaşlar, hiç gelişmedim. Hemen gelişmem lazım. Şu an iğrencim. Hemen obsidiyeni kapamam lazım. Önce şu altını bir yükselteyim de. Hop tamam. Şimdi şunlarla bir kılıç balta alayım. Pat pat hemen şöyle.
Şunu al baltayı. Tamamdır. Şimdi gelen var mı? Abi tamam, bu gelmiyor. Bu temiz. Bu iyi. Bunlar iyi birine benziyor. Bunlar da gelmiyor. Bak şu bize yol yapacak şimdi. Tamam. Bak ne dedim ben? Ya, yol yapmadı iyi. Hadi bakalım kaç? on diamond. Bu arada diamond'a bakalım. Gelen var mı? Gelen falan yok. İyi, biz de orada gelişiriz arkadaşlar. Güzel bir video çıkar inşallah bundan. Şöyle bir kazanalım arkadaşlar. Solo ilk varsa görsünler bizim G T V ailesi gücümüzü. Bu arada arkadaşlar G T V ailesi ne? E, Facebook sayfamıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu an Face Game T V diye kayıtlı. E, oradan e, alttaki açıklamadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Artık, artık alışmadan hem Eray'ın kardeş kanalımıza hem de e, Facebook sayfamıza ulaşıp bizi takip edebilirsiniz. Abi ben ne yapacaktım? Ben gold'u yükselteyim en iyisi. Daha hızlı çıksınlar. Çünkü bizim biliyor filan yemeğe filan ihtiyacımız var. Şimdi abi bizim biz bir her şeyimizi çekelim abi şöyle. Şimdi şunlarla bir yemek yapacağım ben. Tamam. Şunlar şuraya gelsin. Şunlarla blok yapacağım. Şimdi iki tane altına da obsidian yapacağız da. Şimdi bir dakika. İnşallah adamlar falan gelmez bize. Tamamdır. Şimdi şu al Diamond'a bakalım ne alemde. Hop. Tamam. yedi olmuş. Hoppala. on dokuz. Bir tane daha alalım. yirmi tane. Ve iki tane obsidian yapalım. Obsidianlerimizi yumurtamızın içine yerleştirelim. Şöyle hop hop hop. Bu arada arkadaşlar ölçüye kapatmıştım. Bir dakika onu açayım. Bundan önce bir duyuru video çektiğim için arkadaşlar sohbeti kapattım. Bakayım gelen giden var mı? Temizleme ortak. Arkadaşlar kor içim korkuyor şöyle. Heh, şuraya koyacağız. Tamam. Zannedecekler ki içinde obsidian yok. Sonra bir gelecekler baba. Obsidian C E yapacak onlara. Ve kıramayacaklar. otuz dört tane etimiz var. Çok güzel. Ölmezsek çok iyi. Bak bir ortaya gidiyor. Tamam sen ortaya git de bize gelme ortadan. Şu arkadaş ortaya gitti bile. Abi zıplayamadım ya. Hop. Hop. Yükselt hemen. Tamamdır. Bu da iki, iki seviye. İyice base'imizi bir yere geçirelim şöyle. Base'e bir kasılalım arkadaşlar. Dur biraz bu obsidian almam lazım. Obsidian önemli. Tamam çok güzel. on üç tane olmuş bile çoktan.
Eşli olmadığı için arkadaşlar şu an setimiz güzel. Eşli olmadığı için gelen giden yok. Evet abi çok güzel. Ha, bura şey çıktı. Tamam. Şöyle bir set daha çekelim ya. Oraya niye koyamıyoruz ya? Abi saçmalığa bak. Bazı yerlere koyamıyoruz. Neden? Abuk bu şey işte. Şöyle şuraya koyalım. Hemen alalım şunları. Hop. Altınlardan al. Şu an hiç saldırı geçmeyi düşünmüyorum. Zaten hepsi gelişiyor. Yani bu video uzun çıkacak, uzayacak arkadaşlar. Hop, opislerimizi alalım. Çok güzel yalnız blok kasılıyoruz. Demir kasılıyoruz. Bir dakika, adam bize mi geliyor? Adam bize geliyor, dur. Oh, gelmiyormuş. Tamamdır. Hop, ilk defa soloya giriyorum arkadaşlar. Kanalımızda ikinci defa solo geliyor. Bir çekeceğiz yani iki, birinci Furkan çekmişti arkadaşlar. Furkan bak işte. Neden oralara koymuyorsun sen? Yani buralarıyla böyle mi yapmak zorundayız? Hop, al şu altını, tamam. İnşallah lag yoktur arkadaşlar. Şu an lag yok gibi gözüküyor. İnşallah videoda da izlerken lag olmaz diyor umuyorum ben. Şöyle bir kasılacağım arkadaşlar. Set yapmam lazım. Adam bize geliyor. Aha, Green onlara gidiyor. Green ondan sonra bize gelecek abi. Tamam, Green ondan sonra bize gelecek. Bir kılıç yapalım. Green kıracak onu. Ne dedim ben? Dark Blue kırdı. Şimdi bize gelecek. Lan düştüm lan aşağı. Şimdi Dark Blue kırdı, bize gelmesin. Hadi bize gelme. Tamam, çok güzel abi. Bizden uzak dur. Şimdi bu altın alan ne yapacağım? Ben ne bilmiyorum. Yani demirleri ne yapacağım? Hepsini topladım böyle. Blok yaparım işte, şey yaparım. Obsidian, obsidian yapayım, tepeye koyacağım obsidian'i. Evet abi çok güzel. Hop. Lan. Ne oldu lan böyle? Abi işte. Şimdi adam gelecek. Göremeyeceğiz. Video bomba gidecek. Heh. Tamam. Tabii ki arkadaşlar bunlar sadece yetmeyecek böyle. Yani yapacağım ben. Ama bayağı bir demir birikti üstünde. Bunlar ne yapacağım bilmiyorum. Büyük ihtimal genelde yemek yaparım. Tamam. Uzaklaşıyorlar. Adam zırhını çekmiş bile. Ben de zırhımı çekeyim arkadaşlar. Sonra ardından yükseltme işlemine başlarız. Bunlarla şu an zırhımızı çekeyim.
Tamam. Hop. Tamamdır. Şimdi şu adama gitsek mi ki ya? Şimdi gitmeden de olmaz ki böyle. Şunlar kırıldı zaten, gerek yok. Elendiler. Zaten büyük ihtimal sonra biz kal Light green hack diyor. Biz ne, hangi takımız? Biz pinkiz. Light green hack diyor. Light green niye hacksin? Niye? Neden hacksin canım? Hack neden açarsınız ki? Hiçbir fikrim yok yani. Neden hack açarsınız? Açtığınızda ne oldu yani hack? Niye açmak isteği duyar, açma isteği duyar, tamam. Donumuzu da yani ayakkabımızı da yaparız. Evet abi, çok güzel. Setlendik ve altınları toplayıp obsidian yapalım bir. Abi kazanacağız bu maçı abi. Bu maçı da alacağız. Bum çık çık bum çık çık. Nerede? Yok kılıç değil ya, ben ne yapıyorum? Ben obsidian alacağım. Dur bir tane olsun, tam üç tane alak. Yarım kalmasın onlar. Hop tamam. Şimdi obsidian al. üç tane obsidian. Obsidian. Koy. Dur şuraya da. Obsidian koy. Adam gelmiyor değil mi? İyi aman gelmesin. Ya bu arkadaşlar demirler ne yapacağım arkadaşlar ya? Bir ton demir birikti üstümde. Yemek falan da şimdi yemek stoğu yaparız. Blok. Allah belanı. Bir dakika abi. Bir yerden okluyorlar bizi, bir dakika. Nereden okluyorlar? Abi ne? Abi gelmiş lan. Adam gelmiş bile. Şuraları kapatmam lazım. Adam gelmiş. Vallahi gelmiş adam. Adam gelmiş arkadaşlar. Abi balta almış. Vallahi bu beni alır. Abi bu beni alır. Bu beni alır. Hayır hayır yarım kalbim var. Hayır hayır abi yapma böyle. Neredesin? Abi hayır. Kıramazsın sen. Öleceğim öleceğim. Elimle elimle. Hadi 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 hadi. Abi hayır ya. Abi hayır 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 hayır. Nerede nerede nerede? Nerede? Kırma kırma kırma. Adam yok adam. Abi üstten kırıyor üstten kırıyor. Üstten kırıyor üstten kırıyor. Abi yapma, bloğum yok abi. Abi pink gitti. Gitti base.
Abi kaç. Kaç abi. Abi kaç kaç kaç. Öleceğiz abi, öleceğiz. Canı çok az. Az canı bunun. Açacağız, açacağım, açacağım. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Atıyorum, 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 atıyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Abi canım çok az. Gittim. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam birden geldi. Diamond kılıç almam lazımdı. Alamadık arkadaşlar. Setimize gitti. Adamın çünkü baltası vardı. Ee, neyse arkadaşlar, fail yani e, iyi mi kötü mü e, bilmiyorum. Sizin yorumunuz güzel bir bölüm oldu arkadaşlar benim için. Ee, diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha fazla böyle e, Egg Wars mini game istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın. Abone olup yorumlarda e, düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.